İsviçre vize başvuru süreci.
Turistik, ticari, aile ziyareti. Vize başvuru işlemleri.
İsviçre vizesi hakkında bilmeniz gerekenler.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının İsviçre'ye seyahat edebilmesi için vize alması zorunludur. İsviçre vizeleri, turistik, ticari, aile, arkadaş ziyareti, öğrenci ve çalışma vizeleri gibi farklı kategorilere ayrılmaktadır. Başvurular İsviçre Konsolosluğu tarafından yetkilendirilmiş aracı kurumlar üzerinden yapılmakta olup, biyometri işlemleri ve gerekli evrak teslimi için randevu alınması şarttır. Aile, arkadaş ziyareti ve turistik vizeler için randevu süreleri ortalama bir ila iki ay, sonuçlanma süreci ise yaklaşık on beş gün sürmektedir. Ticari vizeler için randevular genellikle üç ila dört hafta sonrasına verilirken, sonuçlanma süreci ortalama yedi ila on gün içerisinde tamamlanmaktadır. Gerekli belgeler arasında, pasaport, davetiye, otel, uçak rezervasyonları, mesleki belgeler, finansal belgeler, seyahat planı ve başvuru formları yer almaktadır. Detaylı evrak listesi ve başvuru süreci için bizimle iletişime geçebilirsiniz.
Erva Vize Danışmanlık olarak İsviçre vizesi hizmetlerimiz.
Evrak kontrolü ve eksiksiz başvuru dosyası hazırlama. Online başvuru ve randevu işlemlerinin takibi. Konsolosluk randevu planlaması. Seyahat sağlık sigortası düzenleme. Uçak ve otel rezervasyonu desteği. Profesyonel danışmanlık ile başvurunun her aşamasında takip. Erva Vize Danışmanlık olarak, İsviçre vizesi evrak hazırlığından sonuçlanma sürecine kadar tüm aşamalarda profesyonel destek sunuyoruz.
İsviçre vizesi hakkında önemli bilgiler. İsviçre vizesi, Schengen vizesi kapsamında olduğundan diğer Schengen ülkelerine de seyahat imkanı sağlar. Seyahat süresini kapsayan en az otuz bin avro teminatlı seyahat sağlık sigortası yaptırmak zorunludur. Daha önce Schengen ülkelerinden biyometri kaydı vermiş olanların, beş yıl boyunca tekrar parmak izi vermesine gerek olmayabilir. Öğrenci veya çalışmayan başvuru sahipleri için, birinci derece akrabalardan sponsorluk gereklidir. Daha fazlası için bizimle iletişime geçin.
İsviçre vize sürecinizde güvenilir rehberiniz. Profesyonel desteğimizle vize başvurunuzu kolay, hızlı ve güvenilir şekilde tamamlamanızı sağlıyoruz.